Evet sevgili izleyicilerimiz, tarzıyla fark yaratan ve başarılı bir sanatçı stüdyo konuğumuz Saliha Doğan. Evet Saliha Hanım, sizi başarılı kılan nedir?
Beni başarılı kılan sanıyorum benim azmim, bırakma noktasına geleceğim zamanlarda bırakmamam ve gerçek anlamıyla işimi çok sevmem.
Wow, çok güzel. Kullandığınız renklerin canlılığı ve yoğunluğu oldukça dikkat çekici. Siz tarzınızı nasıl tanımlıyorsunuz ve çalışmalarınızda vermek istediğiniz alt metin nedir?
Aslında birçok stile hitap eden çalışmalar yapıyorum. Ama ben en rahat hissettiğim, en sevdiğim tarzı bohem olarak tanımlıyorum. Ve bohem stilinde de biliyorsunuz canlı renkler ön plandadır. Canlı renklerin insanların ruhunu, enerjilerini yükselttiğini düşünüyorum. Ruhlarına gerçekten iyi geldiğini düşünüyorum. Genellikle çalışmalarımda canlılığı tercih ediyorum.
Peki kullandığınız malzemeler ve boya çeşitleri neye göre değişiyor?
Kullandığım malzemeler ve boya çeşitleri yaptığım ürünlerin farklılığına göre değişiyor. Bir mobilya boyamada kullandığım boyalarla duvarda kullandığım boyalar tabii ki fark ediyor. Dolayısıyla ikisinin de arasında yine su bazlı, temelinde su bazlı yatıyor ama bu şekilde tanımlayabilirim. Yani mobilyada, broşlarda, polyesterlerde ve duvarlarda hepsinin boyaları, hobi boyaları farklı.
Peki ülkemizde sizce bohem sanatına gereken ilgi ve talep var mı?
Yeni yeni başladı diyebilirim. Yani eskiye nazaran tabii ki daha fazla. İnsanlar yeni yeni tanıyorlar. Sosyal medyanın bu konuda gerçekten gücü yadsınamaz bir gerçek. O yüzden bence ya şu anda iyi gidiyor diye düşünüyorum.
Evet. Toplumun gelişmişlik düzeyi ile sanat arasında nasıl bir ilişki var sizce?
Hala istenilen seviyede değil. Yani gerçekten herkes sanat için, sanat için diye söyleniyor ama maalesef ben hala sanatın sanat için olduğu toplumda yaşadığımızı düşünmüyorum.
Çocuk ve gençlerin sanat eğitimi sizce nasıl olmalı?
Bence kesinlikle erken yaşlarda başlamalı. Benim de 5,5 yaşında bir kızım var ve ben onu 2 yaşındayken eline fırçayı verdim. Ve şu anda çok...
Bayağı asist ediyor size.
Evet, şu anda çok küçük yaşta olmasına rağmen benim ilk katlarımı atabilecek kıvamda.
Ve tasarım yapabiliyor. Ben bunun son dokunuşlarını yapayım diyor. Yani bu terimler gerçekten bir çocuk için
Muazzam bence.
gerçekten öyle. Yaşından büyük terimler kullanıyor ve ben ileride inanıyorum ki çok küçük yaşta tanıştığı için büyüdüğünde çok güzel yerlere, çok bakış açısının en azından çok güzel yerlere geleceğini düşünüyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sorularımız bu kadardı. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Rica ederim. Herkesten rica ediyorum, bir yerlerden bir yerlerden sanatın ucundan tutsunlar.
Evet, değerli izleyicilerimiz, böylelikle Saliha Doğan stüdyomuzun özel konuğuydu. Hoşçakalın.